Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahli. Bugün size yeni aldığım kulaklığı kutu açılışını yapacağım. SteelSeries Nova Arctis Nova bir, e, iki bin yirmi üç yılında çıkan bir kulaklık. Bunun özelliği, bunu alma sebebim aslında kulaklıklarım vardı ama sürekli biliyorsunuz Xbox'ın, PlayStation'ın kulaklığını kullandım. E, ama bilgisayarda bunları çok iyi sonuç alamıyordum. Bir de e, yastıkları deri olduğu için kulaklarım belli bir şeyden sonra bu yaz aylarında özellikle terletmesi beni rahatsız etti. Hem fiyat performans ürünü olduğu için hem de e, bilgisayar, PlayStation, Xbox, e, Switch, Nintendo Switch ve mobilde uyumlu olması beni bu kulaklığı almama sevk etti. Özellikle rengini beyaz seçtim. Siyah rengi de mevcut arkadaşlar. Önce bir kutusunu açalım. Yani bunu e, normal cep telefonunuzda oyun oynarken de e, Nintendo'nuz varsa üç buçukluk jack'ı olan, jack girişi olan her yerde kullanmanız uygun olacaktır. Gayet güzel. İlk defa bu markayı alıyorum. Genelde bilirsiniz beni. Ya Logitech alırım ya Sony alırım. Şurada güzel bir kutu çıktı bakın. Rengi çok güzel değil mi ya? Portakal rengi, ben ondan mı seviyorum acaba? Bayağıdır da kutu açmıyorum. Oo! İçinden neler çıktı? Çıkartmalar güzel. İki tane kabloyla geliyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi niye diyeceksiniz bu iki kablo? Gördüğünüz gibi üç buçuk dediğim şu jack girişi olan her yerde kullanabilirsiniz bu kulaklığı. Ee, bunun uzatmasını da alabilirsiniz. Ya da yoksa iki tane çıkıyor ya. Eğer e, çıkışınızda sadece jack girişi yok, e, mikrofon da var diyorsanız adamlar bunu da düşünmüşler. Bunu buradan birleştiriyorsunuz. Tık. Bilgisayarınızın, kasanızın artık nerede kullanacaksanız e, mikrofon girişi ve e, kulaklık girişi olarak iki yerden de çoğaltıcıyı da düşünmüşler, koymuşlar. Kablonun da kalitesi güzel, yumuşak. Yani iki tane olması iyi oldu. Yoksa kendiniz alacaktınız çoğaltmayı. Hemen kulaklığımı çıkartıyorum. Güzel bir e, sarılmış şekilde gördüm. Hemen açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bakalım, başımda denemek istiyorum. Nasıl olacak? Bayağı da iyi sarmışlar ha, şaka maka.
Evet, evet. Hemen içinden şöyle yastığını çıkartmış. Şurasını görüyorsunuz. Kumaş olması bu kulakçıkların da gerçekten böyle uzun saatler oynamanızı sağlayacak. Buradan kolaylıkla sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel bir deneyim olacak. Burada sağ sol olarak nereye takacağınızı gösteriyor. Şöyle koydum. Hakikaten diğer kulaklığa göre böyle, e, yokmuş gibi bir şey var. Ben bunu uzun bir süre kullanayım. O zaman daha iyi anlayacağım. E, alan arkadaşlarım da oldu. Tavsiye de ettiler bana, sağ olsunlar. Ben de onları kırmayıp denedim. Aldım. Burada da bir şey var. Ha, tamam. Şeymiş bu. İçinde, e, rutubet yapmasın diye konulan şey. Acaba dedim başka bir şeyden var. Yok. Şöyle şu şekilde üç parça olarak çıkıyor. Deneyeceğiz ama en güzel şeyi Kıvancı'nın da hoşuna gidecek. <laughs> Çıkartmanın olması. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yapın. Ee, abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.